Soluna bak. Şevket başladı oyun. Amına. Solundayız. Şu adamı yumruklayacağım.
Gel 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 gel.
Adamı yumruklayıp kaçtım ama. Şevket soluna doğru gel.
En, en iyisini.
Arkaya doğru koş. Şevket bizi bulamayacak ama. Gideyim onu.
Kanka bu arada burada bulamayabilir ha. Ciddi söylüyorum. Ben bu arada büyük diye biliyorum. Sene iki bin yedi.
Ölmedin değil mi? Bak.
iki bin yedi yazları.
Ha, arıyorum da onu şu an göremedim. Bak neredeyiz biliyor musun? Denizin üstünde böyle kırmızı kırmızı
Hii. Aa, bunlar ne?
şeyler var.
<laughs>
Helikopter falan var. Furkan sen neredesin?
Abi ben gittim, sen neredesin? Abi hiç takip etmiyorsunuz ya beni.
Ananı sikeyim. Abi şeyin oradayım Furkan. O e, kırmızı bir tane hava balonu var ya, oradayım.
Kanka oradan kırmızı hava balonu falan.
Kanka.
Abi yine tek kaldık ya.
Ben de. Nerede?
Sen de mi kırmızı hava balonunun oradasın?
Hayır, ben helikopterin oraya doğru gidiyorum.
Tamam abi, helikopterde buluşalım.
Bu ne abi, herkes tek tabanca mı oynuyor?
Yok yok, helikopterde buluşalım.
Adam var abi, adam var. Adam var beyler, ben öldüm.
Abi benim burada da var. Ölme ölme.
Allah kahretmeye ya.
Abi helikopterin oradayım, gelin.
Abi hel- ne helikopteri, gözünü yani yiyeyim, ölmüşüm ben ya.
Adamın amel defteri kapandı lan.
Ya sen de noob musun nesin ya?
İzle şunu ya. Noob'um lan tabi. Adama bak, oyun mu oynuyorum ben?
Tamam.
Bu oyunu mu oynuyorum her gün? Bul. Nerede bak şuna bak.
Biliyorum, suyun altından altından geliyorum abi.
Abi çık çık üstüne, bir şey olmaz o kadar ama.
Bu nasıldı lan? Sinematik çekim buradan F dokuz F... Ne sığdı lan bu? F sekiz.
Ay pardon. Ay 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 ay, bu şeyimi attım.
Yok. F dokuz.
Başka yok. Sen şunu al, tekneye binersin bir şey oldu mu?
F dört. Oğlum bunda kamera açıları nasıl oluyordu?
Ne abi?
He?
Tek, tekne o tekne. Gel. Uzan buradan buradan gel.
Allah Allah.
Üzerine demir falan var mı? Demir, elmas, diamond işte elmas.
Bok yok.
Aha. Gel sen al şunu. Bak bak bir şey atıyorum.
Unutmuşuz oyunu abi. Screenshot falan almışım abi bunu. Siz nereye gittiniz lan?
Bak burada şey var. Zırh var. Al onu da. İçinde.
Dırırın dın dırırın dın dırırın dın dırırın. Dırırın dın dırırın dın dırırın dın dırırın.
Şevket ve agaları. Hadi gidelim. İçeriye bakalım abi.
Abi al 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 şu sandığı al.
Aa. Aa dur şey daha iyi. Balta daha iyi bu.
Şevket nasıl vuracağını falan biliyor değil mi kanka?
Aynen. Abi Şevket arkama geçmiş. Bana pompalı ya. Deri kask attım al gidiyorum. Şevket bak burada mesela tek
Kanka ben sizi için hemen kontrol ediyorum sahayı.
tekneni kullanabilirsin. Bak gel gel buradan buradan. Tekneni kullanabilirsin.
Oğlum çok iyi lan. Harita modellemesi güzel olmuş yani.
Lan bile öyle bir geliyor ki adam zannediyorum.
Beyler yukarı çıkın oradan. Gel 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 Bilal, arkana dön. Gel öyle, gel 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 gel. Sağ yap, sağ yap.
Ha nereden gideceğim?
Gel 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 gel.
Ha şuradan.
Şu yokuşu çık abi. Orada demir bir sandık var.
Neresi abi?
Abi eli sen var ya, sen var ya.
Ne çıktı abi? Büyük mü hissettin? Bir şey değil kanka, bir şey değil.
Sen var ya. Dur bakayım. Şey, şey var mı? Ee, çalışma masası var mı?
Bilal kır, Bilal kır şunu, Bilal kır şunu.
Yok.
Kazman varsa kır şunu.
Olmuyor olmuyor oğlum, saçmalama.
Kır. <laughs> Bir denedim, bir denedim ama.
Evet. Ananı sikim adam var. Şevket neredesin?
Abi kaçarak mı oynayacaksın? Oğlan mısın sen?
Gel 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 içeri gelsin pezevenk gel. Burada burada başka bir şey var mı? Yok, şuradaki chest'lere bak.
Kanka ben sizin için baktım birazcık ama. Bakıverem ama.
Tamam gidelim abi gidelim. Şevket sen kayığını at.
Kır.
Kayığını. Sana bir ka- kay- <laughs>
Kayıp kırıldı abi. Çalışma masası şu solda olması lazım abi.
Ben de öyle atıyorum. Emin misin? Aa evet abi orada var. Aa bak yukarıda iskelede şey var. Eğer çalışma masası alırsan sana diamond kılıç vereceğim.
Nere nerede nereye abi?
Oğlum ne kadar temiz lan burası.
Al.
Aa beyler.
Al al al.
Beyler ne yapın biliyor musunuz? Orada bir yapın işinizi gücünüzü. Halledin. Bitti mi?
Hı. O soruyu sordum. Ben de kal.
Gel gel gel, öyle değil öyle değil. Böyle gelin beyler.
Böyle mi?
Kanka bu, bu yukarı çık, yokuş çıkın işte.
Ha şöyle.
Çık abi aynen. Çık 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 çık. Dümdüz git oraya.
Adam vardı bak burada, ben demin Allah çarpsın adam gördüm.
Kanka bakayım ben ya. Geleyim.
Şöyle yukarı gelebileceğim mi şey?
Kanka burada sandık vardır büyük ihtimal ya. Siz çıkın abi yukarı doğru.
Seni dinledik. Heh, geldiğimiz yere bak.
Abi işte bunlar. Soluna dön şimdi. Dümdüz git abi oradan.
Ama bak sen bu bok yolunu götürmüyorsun değil mi bize?
Yukarı bak bakayım oraya. Görüyorsun değil mi?
Oo.
Eee, eh.
Bir tane daha. Şevket nerede? Şevket burada bir tane daha çalışma masası bulursak bir tane
Yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak. Ah kör. Yukarı bak.
ananı. Aha. Trene girdim ben.
Abi burası metro iki bin otuz üç.
Abi ben açım.
Bak yaptı yine. Kardeşim ye-
Abi en sonda sandık var. Trenin en son vagonda. Marmaray'ın en sonunda şey var.
yemeğin yok mu? Uçağın üstünde bir şey var mı?
Bakayım hemen abi. Ee, şöyle bakıyorum.
Şurada bir tane şey olması lazım.
Dur için, içine giriliyormuş bir saniye.
Abim yok burada bir şey. Siz içine bir girin ama.
Şevket kapıyı aç kapıyı. Kapıyı aç. Düğmeye sağ tıkla.
Evet.
Düğmeye sağ tıkla.
Şevket tıklama, yalvarsın. Yalvarsın oğlum ya abi.
Teşekkür ederim.
Ben olsam yalvartırırdım.
Ya adam chest'e gidecek şimdi ya. Şerefsiz.
Yemek var. Al sen. Tamam al yemekleri.
Var abi. Şeker var.
Abi burası bu bir tuzağı ya.
Alt,
Şeker yenmiyor kanka. Şekerler alma.
altın ayakkabı var abi.
Abi senin ayakkabın daha iyi gel.
Şey daha mı zincir bot?
Zincir daha iyi aynen. Şuraya doğru gidelim.
Abi şimdi beni takip edin. Ay takip edin diyorum.
Heh.
Beni göremiyorsunuz ki. Gel abi öyle.
Nereye doğru gidelim?
Gel dümdüz gel abi öyle. Öyle.
Böyle mi?
Ha, böyle abi. Gel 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 gel. Kardeşim hilal taktiğiyle köşelerden geçeceksiniz.
Oğlum bak el...
Köşelerdeki sandıkları toplaya toplaya gidin.
Tamam abi.
Zaten i- i- item olarak fena değilsiniz.
Amına koyayım.
Şevket sen atlama öyle.
Şevket.
Şevket yapma oğlum.
<laughs> Öyle,
Öyle kalacaksın.
Yemek ye.
öyle kalacaksın.
Yemek ye de canın dolsun. Oğlum ağaçlık burası hep.
Abi Bilal anne gibi ya. Şevket'e bakıveriyor. Yemeğini ye, iç.
Aa şurada chest var.
Sizi ka-
Oha Şevket don buldum sana ya.
Neredesin lan?
Tamam ben aldım.
Oğlum burada ne kadar gümüş sandık var lan.
Al.
Oo Şevket görüyor musun? Yemiyor, iç, içmiyor.
Bak sana güveniyorum. Eline de verdim diamond kılıcı. Çatır çatır bıçağı.
Vallahi artık eline mi verirler Şevket?
Zincir.
Gel gel peşime gel. Sol tıkı spamle.
Par
Zincirden değil mi lan o? Neredesin lan yavşak lan?
Dümdüz gel kanka. Aynen git.
Terbiyesiz pezevenk.
Adama vur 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 vur. Şevket vur vur.
Lan dur dur oğlum dur benim amına. Sen onu dinleme amına.
Aha aha geri dön geri dön geri dön geri dön.
Ananı s-
Şevket koş ö- gümüş sandal. Şevket sen niye sandık açmıyorsun abi?
Bilmem.
Ya yemiyorum yediriyorum ya. Gerçekten.
Aga be. Buraya arkaya açık gibi fon müziği.
A F K kalma bir anda çökerler. <laughs>
Batı Karadeniz'in gülü ya. Gülü gülü.
Oha. Bunu Şevket'e mi versen? Gel lan hadi gel.
Kendi...
Gel gel hadi gel amına.
O sende kalsın.
Abi otu şey verme Şevket'e sen de ya. Sonra kendin öleceksin çıldıracaksın ya.
Tamam oğlum ben demir set oldum ben.
Ben oğlum sen sen oyna.
Gel gel sen o zaman şunu giy. Şunu giy şunu giy.
Beyler bak mantıklı hareket edin. Bak onda diamond varsa sen chest plate'i al. Eşitlenmiş olursunuz.
Tamam. Gel. Tamam iyi şu an iyi ya durumu.
Mantığı gördün mü abi?
Buradan demir alacağım.
Yukarıdaki bak gel. Alo gel gel geri gel.
Dur dur şurada demir.
Lan demir burada da vardı. Gel gel burada Bilal burada.
Abi niye?
Nereye gidiyorsun ya?
Ha şurada şurada.
Aşağıya mı?
Çalışma masası. Ceket kaskın ne? Demirdi galiba değil mi? Demir demir tamam.
Aha. Buldum abi.
A- adam mı var? Ya yok ki bende ama.
Zincir zırh buldum ama.
Lan var oğlum üstünde o var senin. Alma. Neredesin? Ha.
Demir pantolon daha mı?
Evet evet sende demir var.
Bu da var.
Gel buradan devam edelim. Yine geri döneceğiz. Şimdiden ölüşümü gözlerim.
Bakayım adamların nerede olduğuna. Bir çit yapayım mı?
Lan dur oğlum ne yapıyorsun?
Ha beyler bir çit yapayım mı?
Ne yapacaksın? Yap abi işte.
O zaman ben bir çit yapıp geleyim abi. Dur. Çit. D L C. Aa bu nerede biliyor musun? Ortada oğlum. Kanka bunlar olmuş. Bunlar bunlar ortada sizi bekliyor abi öyle diyeyim.
Tipsin. Sen
Kesin sen.
gel gel. Dur, Şevket sonuna kadar lootlanacağız.
Aa kapışıyorlar.
Aa ciddi misin?
Kanka siz ortaya çok uzaksınız zaten.
Aa.
Siz salın boşver. Bunlar en kötü kapışsın da biri ölsün. Abi öldü bu arada adam. Geçmiş olsun. Dört can.
Şevket gel gel.
Öldü.
Gel.
Öldü. Hadi.
Bak buradayım buradayım.
Abi adam.
Katniss ne lan?
Abi sen hiç Hunger Games oynamamışsın ya. Aha ölüm maçına bir dakika.
Aha bir dakika kaldı.
Ölecek biri bunlardan.
Su altında yirmi bir fersah. Hadi bakalım. İki kalbi kaldı lan adamın. Vur lan vur. Salak. Yok abi bunlar gerçekten ağır noob lan. Bunları alırsınız ya.
Türkçesi bu.
Adamlar birbirlerine uzaklaştılar. Alamadılar birbirlerini.
İş yapmaz, iş yapmaz. Başlıyor hadi sikeyim.
Kanka ne yapıyoruz? Dalacağız mı onlara?
Yok Şevket seveceksin.
Bekle bekle.
Şimdi
Aha D L C köpeği. Aha ben şimdi bunu koyarım. Gel buraya gel.
aha takım ol takım ol takım ol takım ol.
Vur vur şaka şuna vur vur.
Bilal öldün ki.
Kaç kaç kaç. Amına. Dur dur kaç kaç geri kaç geri kaç.
Şevket aa!
Kaçtı şuraya kaçtı şuraya kaçtı.
Abi Bilal noob gibi oynadı ya. Şevket bekle, mantıklı oyna kanka. Birbirlerini yesinler. Birbirlerini yesinler.
Lan ben ben benim amına koyayım değil mi?
Ha sen misin o? Abi ben kimin gittiğini anlamadım ki ya.
Köpek orospusu.
Bilal.
O damage atmıyor. Oğlum git canını yenile.
Hadi beyler be. Kazanın be. Abi ilk elden de kazanmazsın.
Amına koyayım.
Eyvah. Abi nazarım değdi ya. Hadi dal lan dal.
Ya dur orospu çocuğu lan. Ya.
Öldün.
Bu çocuğu. Orospu çocuğu.
<laughs> İyi oyundu. İyi oyundu.